Jurassic Park'ta doğumuna şahit olduğumuz o bebek raptora ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Baştan söyleyeyim, bu karanlık ve acı bir hikaye. Kitapta doğuma değil de yeni doğan dinozorlar kreşine gidilir. Bu geziye Tim de katılır. Kreşteki minik raptor doğruca onun kucağına atlar. Boncuk gibi gözleriyle Tim'in gözlerine bakar. İkisi arasında kısa ama güçlü bir bağ oluşur. Kitabın sonlarına doğru Tim ve Lex kaçarken bebek odasına girdiklerinde o yavruyu tekrar görürler. Yavru telaşla Tim'in boynuna sığınır. Panikle ciyaklar. Tam o anda iki yetişkin raptor odaya girer. Tim yavrunun onları oyalayabileceğini düşünerek onu ileri fırlatır. Yetişkin velociraptorlar yavruyu önce nazikçe koklarlar ama birkaç saniye sonra yavru çığlıklar içinde parçalanır. Filmde asla görmediğimiz bu sahne bize doğaya müdahalemizin sonuçlarının ne kadar acımasız olabileceğini hatırlatır. Huzur içinde uyu şanssız raptor.